Sevgili üçüncü sınıflar, matematik dersiyle beraberiz. Ee, biraz konular Türkiye genelinde izlendiği için biraz konuları gerilerden alıyoruz. Ee, çarpmanın en başından bir basamaklı sayılarla, iki basamaklı sayılarla on ve yüzde kolay çarpma ve elli ile çarpmanın, e, zekadan, hafızamızdan çarpmanın kısa yolunu göstereceğiz bugün. Peki nasıl bir e, konumuz var? üçüncü sınıfta çarpma. Çarpma neydi? Toplamanın aslında kısa yolu değil mi? Çarpma toplamanın kısa yoluysa önce biz e, mantığını anlamaya çalışacağız. Niye çarpma işlemi yaparız? Neden çarpma işlemi yaparız? Aynı sayıyı yan yana yazıp topladığımız için e, bu sayıları uzun uzun yazıp toplamaktansa kısaca yazıp çarparız. Bu kadar basit. Kaç defa iki yazdım? bir, iki, üç, dört, beş. beş defa iki yazdığım için beş kere iki kaç oldu? on. Toplayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Toplamımızda, toplam sonucu da on zaten. on yapmış oluyoruz. Peki çarpma işlemlerini biz nasıl yapıyoruz? Çarpım tablosu diye bir tablomuz var. Ezberlememize gerek var mı? Hayır. Ritmik saymayı yaparak da çarpım tablosunu öğrenebiliriz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. altı kere iki dediğimizde altı ikişer saymamız yeterli. Zamanla çok işlem çözdükçe bu hızlanıyor. Çarpım tablosunu ezberlemenize gerek yok. Ritmik sayabiliyorsanız ikişer, üçer, dörder, beşer, altışer, yedişer, sekizer hepsi kolay. Ee, ve e, kolaylıkla da çarpım tablosunu öğreniriz. Bol işlem yaptıkça da çarpım tablosu oturuyor. İlk önce bir sayı yazalım. otuz altıyı iki ile çarpıyoruz. Çarpım, e, çarpma işleminde çarpan, çarpan, bir de çarpım diyoruz değil mi? İsimleri var onların. İsim koymuşlar. Biz Türkçe dersinde de anlatmıştık ki isim koymayı çok seviyor insanlar. Her şeye isim koyuyorlar. Çarpma işaretimizi de biliyoruz. Çarpma işaretimiz de burada. Şöyle silelim daha güzel olsun. Ee, evet. Çarpma işlemlerinde alt alta yazdığımızda önce birler basamağından başlarız. Önce birler basamağındaki sayıları çarparız. iki ile altıyı çarpıyoruz. iki kere altı on iki. Karıştıranlar olabilir. Bu çok normal. E, ellerinizde altı yapın. İkişer ikişer sayın demek. Bakın ipucu var burada. Elinize altı yapın. İkişer ikişer sayın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on ikinin hepsini yazıyor muyuz? Hayır. İkisini yazıyoruz. Birini elimizde tutuyoruz. Düşürmeyin elinizde. Sonra onlar basamağına geçiyor. İkinci sıra. iki kere üç, altı. Elimizi üç yapalım. İkişer ikişer sayalım. iki, dört, altı. Bir de elimiz sonucumuz yetmiş iki. Bakalım iki tane otuz altı yetmiş iki eder mi? Deneyelim mi? Bakalım ediyor mu? iki tane otuz iki var demek. otuz altı var demek. Topluyoruz. altı, altı, on iki elde var bir. üç, üç, altı, bir de elde var yedi. Aynısı mı? Evet.
Kolay. Bu çok kolay bir soru oldu. Peki zorlaştıralım mı biraz? Zorlaştıralım. Buradaki sayıyı değiştirelim. Mesela ne yapalım? dört ile çarpalım. dört ile çarparken aslında ne demek? otuz altıyı dört defa alt alta yaz. Çarp demek. Topla demek. Biz kısaca yapıyoruz. Kısaca yapıyoruz. Yani bununla aynı. otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı yazmaktansa toplama var tabii burada. Yazmaktansa dört tane otuz altı yapıyoruz. altı kere dört, yirmi dört. Ee, yirmi dördün ikisi var elimizde. Elimizdeki on iki, on dört, yüz kırk dört. Oldu mu? Evet. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, yirmi dördün dördü elde iki var. üç, altı, dokuz, on iki, on dört topladık. Aynı sonuç. Toplama ve çarpma arasındaki ilişkiyi anladık. Neden çarptığımızı da biliyoruz. Artık neden çarptığımızı öğrendiğimize göre e, bütün e, çarpma işlemlerine geçebiliriz. Bir basamaklı çarpmayı öğrendik. Kolay. Önce birler basamağı, sonra iki onlar basamağını yapıyoruz. Peki biraz zorlaştıralım mı? otuz beş ile on ikiyi çarpalım. İki basamaklı çarpma biraz daha farklı. Burada çok önemli bir kural var. E, bu kuralı unutmazsak burada da doğru yapmış oluruz. Az önceki çarpmayla aynı. Sanki bu bir yokmuş gibi düşünebiliriz. Önce otuz beş ile birler basamağında başlıyoruz. otuz beş ile ikiyi çarpıyoruz. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere üç altı. Bakın önce birler basamağı sonra onlar basamağı. iki kere üç altı, bir de elde var yedi. Bitti mi? Hayır. Şimdi buraya geçiyoruz. Burada bir bir var. Peki burada kural ne? Burada çarptığımızda yine birler basamağıyla sonra da onlar basamağıyla çarpıyoruz ama aşağıya geçtiğimizde hangi sayıyla çarpıyorsak onun hizasından başlıyoruz. beş kere bir, bir kere beş veya beş. Nereden yaptık? Buradan. Ben öğrencilerime hep diyordum ki sakın aşağıya geçtiğinizde buraya bir kalp koyun. Benim kalbimin üzerine bir şey yazmayın. Kalp koyduk. Kalbimizin üzerine bir şey yazmayacağız. üç kere bir, üç. Sonra ne yapıyorduk bunu? Topluyorduk. sıfır, kalp daha ne yapıyor? Sevgili sıfır. Değil mi? Kalpli sıfır. yedi, beş daha on iki elde var. bir. üç basamağa geçtiğimizde bir ile olan kısmı çarptığımızda ne yapacağız? Birinci kural bir onlar basamağında biz de yazmaya onlar basamağından başlayacağız. Alt alta yazmayacağız. Şurayı karıştırmamak için de kalp koyabilirsiniz. Öğretmeninizin kalbi var orada. Onun üzerine bir şey yazmayacaksınız. Aşağı geçince kalp koyuyorsunuz. Toplarken de sevgili sıfır oldu. Kolay mı? Evet. Peki doğal sayılarla çarpma işlemini biraz anlatmış olduk. Bir tane daha soru çözelim. Ondan sonra e, onla yüzle çarpmaya geçelim. E, kırk altıyı yirmi üç ile çarpalım.
E, yirmi üç ile çarpabilmek için ikiler ve üçleri bilsek yeterli. Ritmik sayarak bilsek yeterli. Hemen yapalım işlemimizi. Nasıl bir şey çıkacak? İlk önce nereden başlıyoruz? Birler basamağından. İlk önce birler basamağından üç ile çarpıyoruz. ikiyi görmüyoruz. üç kere altı on sekiz. Elde var bir. üç kere dört on iki. bir de elde var on üç. Bitti mi işimiz? Hayır, burası var. Alta geçtik. Ne yapıyorduk önce? Kalp koyuyoruz. Öğretmenimizin kalbi, sevgili kalp. iki, iki kere altı, iki ile altıyı çarpıyoruz. on iki. Tam ikinin altına yazdık. Bunu da unutmadık. iki kere altı on iki. iki kere dört sekiz. Bir de elde vardı. dokuz. Topladık. sekiz kalp daha. Sevgili sekiz. üç, iki daha beş. dokuz, bir daha on. Başka işlem olmadığı için tamamını yazıyoruz. bin elli sekizmiş sonucumuz. Kolay mı? Evet. Aferin size. Siz de çok dikkatli dinliyorsunuz. O zaman hızlıca on ile çarpmaya geçebiliriz. Bir sayıyı on ile çarpmak nasıldır? on ile herhangi bir sayıyı çarpalım. otuz altı olsun ya da otuz yedi olsun bu sefer. Çarpıyoruz. Alt alta yazıp uzun uzun çarpar mıyız? Çarpabiliriz. Vakit kaybı olur ama sıfır kere yedi sıfır. Yıktı hepsini. sıfır kere üç yani o işi hiç yapmadık anlamına gelir. O da sıfır. bir kere yedi yedi üç. Topladık. Ne oldu? sıfır, yedi, üç. üç yüz yetmiş. Bu kadar uzun uzun yazmaya gerek var mı? Hayır. Bunun çok pratik ve kolay yöntemi var. otuz yedi çarpı on. Bunu zihnimizden yapacağız diye yan yana yazıyoruz. otuz yedi aynen kalıyor. otuz yediyi bir ile çarparsak değişir mi? Değişmez. Önüne sıfır koyuyoruz. otuz yediyi aynen aldık. Buraya yazdık. İle çarptığımızda otuz yedi aynen yazdık. iki sıfır çık. Ne oldu? üç bin yedi yüz. Kolay. Evet, kolay. Matematik kolaydır arkadaşlar. Hem de zevklidir. Ve her gün matematik çalışırsanız, onu dikkat edin derseniz sizi asla yarı yolda bırakmaz. Eğlencelidir. Ee, bol bol kitap okumada öneriyoruz. Sorularda varmış saatler konusu. Ee, önümüzdeki günlerde saatler konusunu da anlatacağız. Ee, yarım çeyrek kavramlarını da anlatacağız. Önce kesirleri anlatacağız. Çünkü kesirleri anlamadan saatleri anlatmak biraz zor oluyor. Kesirleri de tekrar etmiş olacağız. Ee, bir de şunu unutmayalım. Bu videolar kalıcı olacak. Uzun zamanlar izlenecek diye biz de konuları böyle parça parça kolay bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Peki gelelim e, en eğlenceli yere. Bir sayıyı elli ile kolay çarpabilir miyiz? Evet. Hilesi var. Önce yüzde çarpmayı biraz hızlandıralım. Birkaç sayı, sayı yazalım. otuz iki, kırk beş, elli sekiz, doksan beş, yirmi üç. Bu sayıları yüzde çarpalım. Hemen buldunuz tabii siz. İyi öğrencilersiniz. Hemen buluyorsunuz. Yüzde çarpalım.
Ne yapıyorduk? Önce sayılarımızı hemen olduğu gibi bu tarafa alıyorduk değil mi? Şuradaki gördüğümüz sayıyı hemen buraya alıyoruz. otuz iki. Kaç sıfır var? iki sıfır. Hemen önüne kalıyoruz. üç bin iki yüz. Bitti. Aferin. Sonra kırk beş. iki sıfır var. dört bin beş yüz. elli sekiz çarpı yüz ne yapar? beş bin sekiz yüz. doksan beş çarpı yüzde ne yapar? Ne yapar? iki sıfırı koyduk yine önüne. dokuz bin beş yüz. yirmi üç. iki sıfır, iki bin üç yüz. Bu kadar kolay. Peki elli ile nasıl çarpıyoruz? Bir sayıyı zihnimizden elli ile çarpabilir miyiz? Biraz daha kolay bir soru sorayım burada. O zaman daha kolay olur. sekiz çarpı elli. Zihnimizden kolayca yapabilir miyiz? Evet, çok kolay bir hilesi var. Sanki bu sayıyı yüzle çarpıyormuş gibi yapıyoruz. elli ile değil yüzle çarpıyormuş gibi. Ne olur? sekiz, sekiz yüz. elli ile yüz arasında nasıl bir ilişki var? Nasıl? Evet. Birbirinin yarısı veya iki katı değil mi? yüzün yarısı elli. sekizde elliyi çarptık. Ne bulacağız? Elbette. İki tane yöntemi var bunun. Birincisi sekizi ikiye böleriz. Çünkü bunu iki katı arttırdık, bunu iki katı azaltırdık. dört olabilir. dört çarpı yüz bulduğumuz sonucu ikiye bölüyoruz. Çünkü bunu iki katı arttırdık. Yine ne olur? sekiz yüzün yarısı dört yüz. Bir sayıyı elli ile çarpmak için kolay yöntem. Önce yüz ile çarpın. yüz ile çarpmak kolay. iki sıfır ekliyoruz. Sonra da ikiye bölün. Veya baştan bölün. Mesela altı çarpı elli. Ne yapar? altının yarısı üç. Hemen yüz ile çarpıyoruz bunun yerine. üç yüz. Sonuç üç yüzmüş. Kolay mı? Evet. Veya altı yüzün yarısı. Nedir? üç yüz. Kolay. elli ile çarpmak aslında çok kolay. İnsan korkuyor değil mi? Bazen tek sayılarda ilk başta bölemiyoruz. O yüzden e, ne yapıyoruz tek sayıları? Önce yüz ile çarpıyoruz. Bunun yerine zihnimizden iki bin üç yüz. iki bin üç yüzün yarısı ne yapar? iki binin yarısı bin, üç yüzün yarısı yüz elli, bin yüz elli. Kolay mıymış? Evet. Zihnimizden her şeyi yapabiliriz. İnsan zihni birçok şeyi kağıtsız kalemsiz yapmaya yeteneklidir. Onu geliştirmek sizin elinizde arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz.
Videoyu bitirmeden söyleyeyim.